Herkese merhaba, ben Fiat Poyraz Otomotiv'den satış danışmanı Ecem Adak. bir altı Multijet motor, yüz otuz beygir, üç yüz yirmi Newton metre tork üreten sınıfının en güçlü sedanı Easy versiyonu ile sizlerleyiz. Firmanızın bölge sorumlularının seyahat performansını yükselten yüksek performanslı Egea Sedan. Günümüzde filo alımı yapan firmaların en çok tercih ettiği Egea Sedan D C T otomatik şanzıman aracımızı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Aracımızın dış donanımına geldiğimizde yenilenmiş Fiat logosu, on beş inç kapak jant, gövde rengi ayna kapakları, krom kapı kolları, kolay bagaj açılımı ve beş yüz yirmi litre bagaj hacmi ile ezberleri bozmaya devam ediyor. City fonksiyonlu, yükseklik ve derinlik ayarlı elektrikli direksiyon, beş inç multimedya ekranı, Bluetooth ve U S B bağlantısı, manuel klima, Egea Sedan Easy versiyonunda elektrikli ön ve arka camlar mevcuttur. Evet sevgili müşterilerimiz, alanında uzman ekspertiz kadromuz ile mevcut araçlarınızı yenilemeye ve sizi Fiat ailesinin bir üyesi yapmaya talibiz. İster tek, ister filo alımlarınız için sadece ve sadece Kasım ayına özel fiyatlar ve kampanyalarla sizleri İzmir Fiat Poyraz Otomotiv showroomlarına bir kahvemizi içmeye bekliyoruz. Sağlıkla kalın.